Selamünaleyküm.
Buyur.
Ben Nesrin'in abisiyim de onu görmek istiyorum. Birader çağırır mısın? Burada bekliyorum da. Allah Allah. Bu ne ya? O evdeki herkes bir garip kardeşim.
Oğlun geldi.
Ne oldu be? Benim oğlum falan yok.
Nesrin'in abisi olduğunu söyledi. Onu görmek istiyormuş.
Benim oğlum yok.
Ya üvey oğlum değil mi işte onu diyordur.
Benim kanımdan canımdan değil o.
Ya zaten Fatma'nın oğluyum demiyor. Nesrin'i görmek istiyor, kapıda bekliyor.
İyi. Söyle ona defolup gitsin buradan. Nesrin onunla görüşmeyecek.
Ay ne biliyorsun canım, belki Nesrin görmek istiyordur abisini.
Ya ne abisi be? Ne abisi? Abilik mi yapmış ona şimdiye kadar dövüp sövmekten başka?
Durduk yere yapmamıştır çocuk. Yani seni de Nesrin'i de biliyoruz biz.
Sen biraz beklemesini söyler misin Mehmet?
İpek.
Sen de az değilsin var ya. Nasıl Fatma ağzını açıp sana bir şey söylemedi şaşırdım kaldım.
Yalan değil ki. Ben doydum. Yemedin ki bir şey. Bu kadar yeter. Gidip çöpleri çıkartayım.
Hey sen bilirsin.
Biraz bekle.
Tamam, olur.
Nesin? Nesin yandık. Cem gelmiş. Seni görmek istiyormuş.
Ay dur, dur bir sakin ol. Niye?
Bilmiyorum ki kızım. Ne bileyim ben.
Ben senin niye bu kadar endişelendiğini anlamadım.
Kızım ya ileri geri konuşursa? Ya biri duyarsa? Ya Cüneyt'le ilgili bir şey söylerse?
Anlatsın. İstediğini de söylesin. Bu saatten sonra ona kimse inanmaz. Hele Kerim hiç inanmaz. O yüzden ben şimdi gidip Kerim'e Cem'in geldiğini söyleyeceğim.
Nesrin delirdin mi sen kızım? Aa, bunca olayın üzerine olacak iş mi? Selda Hanım duyarsa çıldırır. Aman Allah'ım Sultan Hanım'ı hiç düşünemiyorum zaten.
Ay anne. Anne. Benim işime karışma. Hadi sen mutfağa git. Anne hadi. Hadi.
Of, of Nesin, of Nesin.
Kerim Bey konuşabilir miyiz?
Ama yemekteyiz Nesrin, yani hiç sırası değil ki.
Selda haklı. Bari yemekte huzur olsun evde.
Ben çok özür dilerim Selda.
Nesrin. Ne diyecektin sen?
Cem gelmiş.
Ama yani bu kadar da olmaz ki. Ev resmen yol geçen hanına döndü. Nesrin'in geçmişinde kim varsa herkes kapıya dayanıyor.
Selda. Nerede şu anda Nesrin? Nesrin.
Bahçe kapısında Mehmet bekletiyormuş. İçeri girip beni görmek istemiş ama ben yanına gitmeye çekindim.
Mehmet'e söyle almasın içeri. Kerim'in başını belaya sokacaksınız en sonunda.
Nesrin tamam. Sen odana git lütfen. Ya siz kızın halini görmüyor musunuz? Ne kadar korkmuş.
Vallahi en doğrusu kızın abisinin onları bulamayacağı bir adrese taşı onları. Hepimiz rahat ederiz. Ben artık endişelenmeye başladım Kerim.
Selda endişelenecek bir şey yok. Ben hallederim. Tamam.
Ne oldu? Gitti mi Cem?
Selda uzun süredir Kerim'den sakladığı gerçek yüzünü sonunda gösterdi.
Ne diyorsun Nesin sen? Sorduğum şeyle bunun ne alakası var kızım?
Ay anne sen de saçma sapan şeyler soruyorsun. Cem'den korkmana gerek yok. Kerim onunla ilgilenecek. O artık bize hiçbir şey yapamaz, merak etme.
Ya benim hiç iştahım kalmadı. Ben de bir Selda'ya bakayım.
Nesrin yalan söylüyor. Abisi öyle anlattığı gibi korkunç biri değil.
Allah'tan bunu babamın yanında söylemedin.
Beren sen bana böyle davranmaya devam edecek misin?
Kızlar, bari siz başlamayın.
Ama öyle babaanne. Tuğba'nın biraz susması gerekiyor artık. Şu dilini tutarsan babamla da sorun yaşamayacaksın.
Hı.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.